Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben UsmanAga. Bildiğiniz gibi ders kanalımın ilk videosunu atmıştım 3-4 gün önce. Bugün de yeni videosunu atacağım. Bu video genel olarak hedeflerim, ben kimim, o tarz şeyler hakkında olacak. Arkadaşlar, ne yapmayı planlıyorum bu kanalda? Genel olarak bu uygulamalar üstünde size göstereceğim ne yapmayı planladığımı. Hedeflerim burada yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim hedeflerim bunlar. Benim amacım zaten hani çok yüksek bir yere kazanmak değil. Hedefim de öyle çok yüksek bir şey değil. Benim hedefim veterinerlik. Zaten YouTube profil fotoğrafımdan da anlamışsınızdır. Veteriner odaklı bir fotoğraf koydum. Yapay zekaya yaptırdım daha doğrusu. Başlangıç için çok güzel bir fikir geldi. Şimdi arkadaşlar, benim hedeflerim şunlar. Bak, bu 2023, bu 2024 verileri. Bu 2023 verilerini gösterelim size. Şunu şöyle yapayım. Pardon, oynattım yanlışlıkla. Şöyle yapayım. Arkadaşlar 2020, şunu kalemden çıkarayım. Tamam, şöyle yapalım. Arkadaşlar, benim hedeflerim bunlar. 2024 verilerine göre. Peki niye şimdi size ben şunu soracaksınız bana. Niye solda farklı net var, sağda farklı net var? Bunun sebebi ise benim OBP'm kırık. Niye kırık diye sorarsanız ailem, hem aile baskısı var hem de hani pişmanlık var daha doğrusu. Hani ben şu anki aklım olsa hiç yazmazdım. Ya sınıf ortamı vesaire hiç iyi değil. 2 yıllık okuyorum ben. Ha, benim hangi bölüm okuduğumu soruyorsanız da ben tıbbi görüntüleme okuyorum. Tıbbi görüntüleme teknikleri. İşte benim OBP'm kırık olduğu için Ertan Sinan Şahin'in sitesine girdim. Bu sene sınav sonuçlarından sonra bir hafta sonra girdim. Hatta sınav sonuçlarının açıklandığı gün girdim. OBP'mi vesaire her şeyi yazdım. Birebir aynı sıralamamı tahmin etti. Hani 10 kişi falan oynuyordu. Tahmin etti sıralamayla benim sıralamam arasında. Ben de hani ondan destek alayım dedim. Çok mantıklı bir hareket. Şimdi yapmam gereken net şu arkadaşlar. Yani ben 2024 verilerine göre pek bakmak istemedim ama bunu da size göstereyim dedim. Arkadaşlar, 2024 verilerine göre Bursa Uludağ, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ve Fırat Elazığ Üniversitesi var. Benim gitmek istediğim 3 tane sağlam üniversite var. Bunları niye istiyorum? Çünkü şöyle, EA EV akreditesi var bu bölümlerin. Yani şöyle, mesela ben mezun oldum. İngilizcem iyi seviyede. Belli başlı sponsor olan sana firmalar var veterinerlik adına. Bu sponsorları yakaladıktan sonra çok rahat İngiltere'ye, AB üyesi olmayan bir ülkeye gidebiliyorsun. Yurt dışında yaşayabiliyorsun. Ya dediğim gibi ondan istiyorum. Yani yoksa şey var işte. Bir sürü var. Kars var, Siirt vesaire var. Bir sürü üniversite var. İşte benim hedeflediğim üniversite şunlar yani. Bursa Uludağ, Burdur Makü, bir de Fırat. OBP'm kırılmasaydı arkadaşlar 2024 verilerine göre 80'e 42'ye Bursa Uludağ'a gidebiliyordum. OBP'm kırıldığı için bu 80-55'e çıktı. Yani 2024 sınavına göre milletten 13 AYT neti yapmak zorundayım. Biraz fazla ama yani yapacak bir şey yok. Hedeflerim bu yönde. Üçüne de şu anlık gitmeye okeyim. Hangisi gelirse ona gideceğim. Ama tabii ki ilk tercihim hem sosyallik açısından hem de şey açısından burası.
Ya Bursa Uludağ. Ya çok fazla aslında, çok da üniversite yok bu dediğim EAEV akreditesini veren. Ha, az önce dediğim Avrupa'ya kolay çıkma akreditesini veren bölümde EAEV akreditesi oluyor. Yani Bursa Uludağ, Burdur, Maki, Fırat var. Şimdi ben gittim birebir kampüsüne kadar araştırdım. Hani önceki sene kazanacağıma çok inanıyordum ama maalesef olmadı. Kendi mallığım o da. Şimdiden söylüyorum, son 3 ay salan bizden değildir arkadaşlar. Son 3 ay salmak yok. Ben bile salmayacağım yani. Zaten bu kanal olduğu için biraz daha düzene oturtacağım çalışma sistemimi. Neyse. Arkadaşlar Ankara güzel ama çok yüksek alıyor ve çok teorik anlatıyormuş dersleri. Ben çok kişiyle tanıştım. Çok teorik anlatıyormuş. Sonra işte İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi tamam çok iyi, çok iyi üniversite, ismi olan bir üniversite ama İstanbul arkadaşlar deprem riski var. Şey çok zor. Nasıl diyeyim hani orada geçinmek çok zor falan filan. Yani çok çok zor orada hayat. Aydın Üniversitesi vardı. Merkez kampüste veterinerlik fakültesi yok. Veterinerlik fakültesi de ilçede. İlçede kim gidecek yani burada mantıken. O yüzden şey denedik. Aydın'a da eledik. Zaten geriye kalıyor Burdur, Erciyes, Fırat. Burdur güzel ama sosyallik açısından çok zayıf ama çevresi çok geniş arkadaşlar. Yani çevresi derken şöyle. Gidebileceğin şeyler çok geniş. Mesela sallıyorum paran var. Burdur'dan çıktım mesela. Yani dedin ki arkadaşlar gelin bir İzmir yapalım dedin. İzmir yapalım dediniz arkadaşlarla. Hemen cuma günü dersler bitti ya mesela. Hemen cuma günü akşamından çıkıp pazar günü akşamına kadar takılabilirsiniz İzmir'de vesaire vesaire. Birçok şehre çok yakın Burdur. O yüzden güzel. Ama tabii sosyallik açısından çok çok zayıf bir üniversite yani. Fırat'a da baktığımızda, Bursa'ya baktığımızda falan çok gerisinde. Bursa'yı niye istiyorsun diye sorarsanız arkadaşlar Bursa yani doğru konuşmam gerekirse benim şu an ilk hedefim ve en net hedefim. Ben buraya gitmeye çalışacağım. Şu anki netlerimi soracak olurlarsa da şeyde kaldı pardon. Şu anki netlerimi soracak olursanız da şu an 55-60 bandında TYT yapıyorum. 25-30 bandında da AYT yapıyorum. Amacım ilk olarak bunları Şubat sonuna kadar ortalama 75-80 netlere çıkarmak hocam. Benim amacım Şubat sonuna kadar. AYT'de ise çıkabildiğim kadar çıkmak. Ya işte kaç olursa 30'dan sonsuza. Şöyle yapalım. Bursa'yı niye istiyorsun diye sorarsanız arkadaşlar çevresi çok geniş. Araştırma hastanesi güzel bir yanı var araştırma hastanesinin. Bir kötü yanı da şu, herkes girebiliyor. Araştırma hastanesi olduğu için hani kampüs ortamı yok diyebilirim yani. Hani bizim fakülte için vardır ama bölüm için vardır ama bunları gösterdim size işte. 2024 verilerine bakmayın dedim. Niye dedim? Bu ekran niye burada kaldı? Aslında buraya bakmanıza gerek yok. Niye? Hani büyük ihtimal bir daha bu kadar zor bir sınav gelmeyecek. Yani şöyle 2024 ayarında zor bir sınav gelmeyecek. Bu yüzden hemen 2023 verilerine bakalım arkadaşlar. 2023 verilerine baktığımda benim yapmam gereken hani OBP'm kırılmasaydı Gano diyorum. Kendi OBP'mi direkt yazdığımda 86-47,5 Bursa alıyor.
83-25 37,5 Burdur alıyor. 62 62-25 41-75'te Fırat alıyor. Ama benim OBP'm kırıldığı için ortalama 4'er net TYT. Ha şöyle ortalama 12'şer net AYT yapmam lazım. İki sınavda da. Yani 2004'te de 2023'te de ortalama 12'şer net AYT yaptığım an rakiplerimin önüne geçiyorum. Yani rakiplerimi yakalıyorum daha doğrusu. Hedeflerim bunlar. Yapmak istediklerim bunlar. Şu anki netim şunlar. Tamam mı? Bunlar bu kadar. Peki nasıl bir program hazırladın Osman? Yani tamam hedeflerin güzel. OP'n kırık. Nasıl bir plan hazırlayacaksın Şubat'ın sonuna kadar? Arkadaşlar şu plan Mart'ın ikinci haftasına falan tekabül ediyor. Bu planın bitmesi. Bakın şu planı yaptığım zaman arkadaşlar çoğu şey bitiyor. Hatta şunu biraz daha yakınlaştırayım. Şu planı yaptığım zaman bitiyor. Kendimi tanıtırken ismimi söyledim. İstediğim yeri söyledim. Gitmek istediğim yeri. Ama şunu söylemedim. Hocam sen kaç yaşındasın? Sen niye üniversiteye gittin? Hiç mi vaktin yoktu mezuna kalmaya? Vesaire vesaire. Arkadaşlar ben 2004'lüyüm. Yani bu sınava girişimin 4. yılı. Ya bildiğiniz gibi ya birçok konum aslında tamam. Yani şöyle diyeyim. Biyolojim tamam. TYT biyolojim. AYT biyolojim, pardon. TYT biyolojim, AYT biyolojim neredeyse tamam. TYT kimya, AYT kimya neredeyse tamam. AYT kimyanın Allah var tamam değil. Hani iki ünite falan var bitiremediğim işte şey entalpi sonrası, hız denge vesaire bunları bitiremedim ama organik vesaire iyi bende. Bir de matematik yok. Bir de fizik yok. Bu 4-5 tane temel sıkıntım var. Bunları hallettiğim zaman inşallah geleceğim çok aydınlık. Ve sizin de geleceğiniz inşallah aydınlıktır. Yani diyeceklerim bunlar size. İşte planı hani tabletten planı nasıl yapıyorsun diye sorarsanız ya da tabletin ne diye sorarsanız arkadaşlar tabletim iPad Air, şöyle göstereyim. iPad Air 6. nesil. Çok para verdim arkadaşlar. Çok para verdim ve kendi cebimden para verdim. Büyük ihtimal 5-6 ay aç kalacağım. Yani Mayıs'a kadar aç kalacağım gibi gözüküyor bu tableti aldığım için. Ama çok kolaylaştırdı. Mesela arkadaşlar şurayı açtım hemen. Dediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Haftaya çok düzenli videolar gelecek. O programı düzenli düzenli yapıp size paylaşacağım. Dediklerim bu kadar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Elem beni terk etmiyor, hiç de fasıla vermiyor.